Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bakayım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Ceyda, ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi gidiyor diyelim. Yani iyi diyelim, iyi olalım. Biraz tabii artık sıkılmaya başladık ama idare ediyoruz.
Size hemen başlatıyorum ve bir soru sormak istiyorum. Bu bayramın diğer bayramdan ne gibi farklılıkları var? Herkes böyle yaşadığı duygusal ya da hissettiği şeyleri, duygusal olabilir, herhangi bir şekilde ne hissediyorsunuz bu bayramla ilgili?
Açıkçası ben başlayayım. <laughs> İlk ben konuştum. Biraz hüzünlüyüm ben. Çünkü normalde bayramlarda işte babaanneme bile gidemeyeceğim. Ailecek işte toplanırdık teyzemlerde falan. Börekler, sarmalar. <laughs> Kuzenlerimle beraber güzel olurdu. Şimdi kimsenin elini öpmeyi geçtim. Hani kimseye sarılamıyoruz bile şimdi. O yüzden birazcık hüzünlü benim açımdan.
Ailenle birlikte misin? Yoksa ayrı mısın?
Ailemle yaşıyorum. İstanbul'dayız.
En azından bu güzel bir haber değil mi? Ailenle birlikte en azından bu süreci birlikte atlatıyorsunuz.
Evet, o da gerçekten çok önemli.
Büşra?
Ben bu süreden sonra geçmişteki bayramları özleyeceğimizi düşünüyorum. En az bir 3-4 yıl bunun sürebileceğini düşünmekteyim. İçimiz tabii ki buruk. Arkadaşlarımızla, ailemizle, yani hani ailemizle birlikteyiz ama arkadaşlarımız ve sevdiklerimizle hiçbir şekilde bu bayramı geçiremeyeceğiz ve evde geçireceğiz. Ama olsun. En azından dualarda birlikteyiz. Bakalım güzel günler inşallah bizi bekliyor diyeceğim ama tabii ki içimiz buruk yani. Hayırlısı böyleymiş. Ama ben ailemleyim şu an, mutluyum. Yani en azından bu karantina süreci olmadan önce gerçekten mucizevi bir şekilde Ankara'ya geldim ve hiç bu olaylar bu kadar ilerlememişti. Bir hafta sonra tamamen her şey kapandı ve ailemin yanında kaldım. Bu güzel bir şey. 2 aydır.
Evet.
Ayşenur, sen de ailenle birlikteydin galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ben de ailemle beraber yaşıyorum.
Ama bence şöyle, bence diğer bayramların kıymetini anlamış bulunmaktayız artık. Çünkü hani bize küçük şeylermiş gibi geliyordu. Birlikte oturup çay içmek, işte en basitinden bir arkadaşınla beraber oturmak bile çok basit geliyordu ama bence bunlar artık çok önemli şeylermiş. Bunları görmeye başladık. Ve bu bayram bence bizim için çok daha böyle bilinçlenebileceğimiz bir bayram olacak. Çünkü sevdiklerimize, akrabalarımıza, eşimize, dostumuza çok daha bağlanacağımız bir bayram olacağını düşünüyorum ben. Yan yana olamasak da tabii.
Evet.
Evet. Ceyda, görüntülü konuşarak büyüklerimizin bayramlarını kutluyoruz. Senin ilk arayacağın kişi kim olacak?
Benim ilk görüntülü olarak arayacağım kişi herhalde büyük dayım olur. Yani babaannemi falan görüntülü arayamayacağım için ilk önce dayılarımı arayarak başlayabilirim.
Peki Büşra, senin en son görüntülü konuştuğun kişi kim mesela?
Ayşe, <laughs> 10 dakika önce, bundan yarım saat önce falan konuştuk. O şekilde.
Peki Ayşenur, geçtiğimiz bayramlar gibi bu bayram böyle kalabalık sofralarda buluşamayacağız ama her bayramın bizde, yani her bayram bir geleneksel olarak işte tatlılarımız, çikolatalarımız falan var. Bu bayramda da ailemizle birlikte çikolatalara, pastalara, böreklere, çöreklere masalarda yer veriyor olacağız, değil mi?
Tabii ki de. Ailecek de olsa bunların hepsi yapılacak. Adet.
Peki senin için şeker mi, çikolata mı? Bayramın vazgeçilmezi.
Tabii ki de çikolata. Her zaman. <laughs>
Peki Ceyda, sen neler yapacaksın o maharetli ellerinle?
<laughs> Biz de su böreği yaptık öncesinden. Genelde bizde su böreği sarma falan yapılır. Su böreğimiz hazır buzlukta. <laughs> Sarma, zeytinyağlı sarma yaparım. Çok seviliyor bizim evde en azından. Kendi kendimizi mutlu ederiz. O şekilde belki el yapımı çikolata falan yaparım.
Oo, süper.
Oo, süpermiş.
Keşke biz de tadabilsek senin o yaptığın güzel güzel pastalardan, böreklerden, çöreklerden.
Keşke, keşke öyle bir imkanımız olsa.
Büşra Nur da bu Ramazan'da baya baya ekmekler, börekler, çörekler bir şeyler yaptı galiba.
Aynen, yani göründüğü gibi yanaklarıma biraz şey geldi. 5 kilo aldım. 48 kiloydum. Şu an 53'ü gördüm. 54'ü görmekten gerçekten korkuyorum <laughs> artık. Çünkü evde sürekli bir şeyler insanın yapası geliyor. Boş durmayı seven Türkler, insanlar, Müslümanlar değiliz. Biz sürekli bir çalışıyoruz. Biz sürekli maratonu seviyoruz. Bu süreçte en çok biz yıprandık. Çünkü bizim işimiz hep hani koştur, koştur, koştur. Evde böyle kendimi kötü hissediyorum ve sürekli yemeğe veriyorum kendimi. Bayağı geliştirdim ileride.
Evlenecek aday olduğum için <laughs> bu süreçte kendimi çok iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Bakalım.
Ayşenur, sana şeyi sormak istiyorum. Bayramda, yani herhangi bir bayram çocukluğunda unutamadığın bir kıyafetin var mı bayram için aldığın?
Aslında bu çok komik olacak. Çok küçükken bayramlıklar tabii ki her zaman alıyorduk. Bir hafta öncesinden falan bayramlık alınırdı bizde. Ama ben biraz küçükken erkek çocuğu gibi olduğum için kendime eşofman takımı aldırmak istemiştim anneme zorla. Ve o eşofman takımını aldırmıştım bayramda. O eşofman takımını giymiştim. Hala onu unutamıyorum. <laughs> Çok garipti o.
Peki senin çocukluğunda Ceyda unutamadığın bir bayram anın var mı?
Bayram anım, bayram kıyafetim var aslında benim de unutamadığım. Teyzem kızlarına benimle eşit iki tane ikiz kuzenim var, Dilek'le Melek. Onlara böyle bir takım almıştı teyzem. Onlar ikiz giyiniyordu. Ama ben de hep onlarlayım ama kendimi onların bir üçüzleri ilan etmiştim artık küçükken. Hemen onların aldırdığı kıyafetten illa annemden isteyip sonra alınca da çok mutlu olup gece o kıyafetlerle uyumuştum.
Peki Fatma Nur senin böyle çocukken ben hatırlarım, bende de oldu o. Böyle ziyaretine gittiğimizde, bayramlaşmaya gittiğimizde harçlık veren aileler, akrabalarımız vardı. Senin bayram harçlığı almaktan en keyif aldığın kişi kimdi çocukken?
Babam. En keyif aldığım babamdı. En fazla çünkü harçlığı o veriyordu. <laughs> O yüzden olabilir. İkinci olarak dedem. Dedem de çok severim. Dedeme direkt koşuyorum <laughs> bayramda. Bu ikisi benim için önceliğim. Ama tabii artık harçlıklar biraz daha böyle azaldı. Gerçekten çok üzücü. Eskileri özlüyorum ya. Bilmiyorum, özlüyorum ben. Eskiden daha çoktu.
Bayramlarda böyle mahallede, sokakta kapı kapı dolaşıp bayramlaşırdık sanki. Küçükken ben öyle şeyler anımsıyorum. Siz de yapar mıydınız?
Ben onu yapardım. <laughs> Ben onu yapardım. Hatta böyle arkadaş grubumuz vardı. Komşulardan kim para veriyorsa ilk onunla gidip bayramlaşırdık biz. <laughs> Yalan söyleyemeyeceğim.
Bizim de öyle.
<laughs>
Aynen. Biz zaten kasabada oturuyorduk ailemle. Babamın mesleğinden dolayı herkes birbirini tanır. Müstakil herkesin evi bahçelidir. Sabah namazından sonra herkes, bütün çocuklar caminin önüne dizilir. Bizim mahallenin, kasabanın adeti oydu. Küçük büyük fark etmez. Herkes dizilir. Camiden çıkan cemaat önce şekerleri sıraya girerler. Yani çocuklara sırayla herkes şeker dağıtır. Şekerleri toplarız, eve gelirdik. Şekerlerimizi açardık, çikolatalarımızı ayırırdık. Daha sonra da tamamen Yani köyü mü diyeyim, mahalle mi ne diyeyim, kasabayı dolaşmaya giderdik. Böyle işte kardeşim, kuzenlerim ve bizim kasaba bayağı zengin bir kasabaydı. Herkesin evinde çikolata var.
Oo.
<laughs> Ve biz kim daha çok çikolata toplayacak diye yarışa giderdik. Çok güzeldi. Gerçekten iyi ki yaşamışım. Çok değişik adetler vardı orada.
Ben çok utanırdım mesela ya. Bayramda bayramlaşmaya gidince bile utanırdım. Nasıl yapacağım, ne olacak falan diye. Çekimser bir çocuk. Ailenizin bayrama özel böyle adetleri var mı? Ritüeller, yani her bayram mutlaka biz bunu yaparız dediğiniz şeyler.
Hmm.
Sinek geldi.
Mesela bizim anne tarafı Anteplidir. Anteplilerde yuvalama denen bir şey var. Teyzemler falan onu çok yapar. Biz de direkt teyzemlere giderdik. Yani Manisa'ya, şu anda Manisa'ya taşındılar ama İstanbul'dayken bütün ritüelimiz teyzeme gidip o yemeği yemekti. <laughs> Şu anda değişti tabii.
Sizin? Kızlar.
Valla benim erkenden biz kalkılır diyemedim. Önce kahvaltı yapılır. Kahvaltı yapıldıktan sonra anne babanın elleri öpülür. Harçlıklar alınır. En sevdiğim kısım. Daha sonra <laughs> babaanneye gidilir. Anneanne, babaanneye. İlk onları ziyaret ederiz. Sonra eve tekrar döneriz. Çünkü anne ve babam büyük olduğu için herkes bize gelir. Sırayla. Onlara ikramlar sunarız.
Bu sefer yine kahvaltılar yapılacak ama bayramlaşmalar telefonla.
Evet.
Peki bu bayramın ya da bütün bayramların olmazsa olmaz tatlısı sence nedir Ceyda?
Baklava. <laughs> Bence direkt ilk akla gelen.
Ayşenur?
Bence de baklava.
<laughs>
Farklı bir cevabı olan var mı? Büşra?
Yok. Benimki de baklava yani. Baklava. Aynen. Elma.
Baklava. Belki kadayıf.
Sonra yanında.
Yaprak sarması en sevdiğim.
Yaprak sarması. Evet, zeytinyağlı. Uf, ne güzel.
Evet.
Peki bayram harçlıklarınızla en çok ne yapardınız? Ne yapmayı severdiniz küçükken?
Ben toplayıp beğendiğim ayakkabı ya da kıyafet falan alırdım küçükken.
Bir şey söyleyeyim, ben o tarafı hatırlamıyorum. Sadece toplamaya yöneliktim ben.
<laughs>
Sonrasını hatırlamıyorum.
Ben de paramı toplardım, halının altına saklardım. Sonra unuturdum onu, o para giderdi. Öyleydi benimki. Hep unuturdum.
Annen alıyordur onu.
Annem kesinlikle alıyordu zaten yerleri süpürürken. Öyle o kadar çok param gitti ki. Küçük bir ya.
<laughs>
Unutuyorsun, koyuyorsun, unutuyorsun. Param var mı yok mu?
Bu bayram peki kendinize nasıl kombinler yaptınız?
Salam.
Ben elbise giyeceğim.
Ben
Ben biraz daha rahat takılacağım sanırım. Rahat kombinler yapmayı düşünüyorum. Çünkü malum dışarıya çıkamayacağız gibi.
evet.
Evet, elbise de rahat.
Bizimle paylaşacağınız, bu bayram için izleyicilerimizle paylaşacağınız temennileriniz var mı? Neler söylemek istersiniz bu bayram temennisi olarak?
Öncelikle bence her şeyin farkına vardığımızı düşünüyorum. Bütün milletçe ve bazı şeylerin kıymetini artık gördüğümüzü düşünüyorum. Bu bayram biraz sönük geçeceğini düşünüyorum ama her şey düzeldiğinde insanların bakış açılarının daha da güzelleşeceğini, her şeyi daha da benimseyeceğimizi, o yüzden dünyanın biraz daha böyle pembe olacağını düşünüyorum ben. Ya inşallah öyle olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Ben de şöyle düşünüyorum. Bu bayram evet hepimiz biraz hüzünlü olacağız ama ne kadar beraber olduğumuzu birbirimize hissettirirsek o kadar daha böyle umutla gelecek günlere bakıyor oluruz bence.
Ben de bu bayram asla kimsenin karamsarlığa yer vermemesini diliyorum. Her şerde bir hayır vardır. O yüzden bu süreçte bol bol dua edelim. Ailemizle bol bol vakit geçirelim. Yapmak istediğimiz her şeyi yapalım ve zaten sonuna doğru yaklaştığımızı hissediyorum. Öyle bu süreçte bol bol dua edelim. Birbirimizi mutlu edelim.
Evet.
Kimse birbirini kırmasın. O şekilde.
Bu bayramı böyle atlatalım ki Kurban Bayramı'nda hepimiz kavuşalım diye düşünüyorum ben. <laughs>
İnşallah.
İnşallah. Temkinli olmaya devam edelim.
İnşallah. Amin.
Yeni normalimizde de hayatımızda dikkat etmemiz gereken, temkinli davranmamız gereken şeyleri ihmal etmeyelim diyoruz. Ben şeyi haberlerde falan gördüğüm zaman böyle Boğaz'da yunusların, balıkların falan daha bir coşkuyla
Evet.
Evet ya.
yüzdüğünü gördükçe ya da işte şey diyorlar ya, bu dönemdeki yeşil daha güzel bir yeşil diyorlar mesela.
Şu anda dünyadaki ozon tabakası zaten düzelmiş durumda neredeyse.
Ve bazı göller
İstanbul'daki %50 hava kirliliği de düzeldi.
kesinlikle, bazı barajlarda %50 kirlilik azalmış.
<laughs>
Yani demek ki bunların hepsi bizim elimizde olan şeylermiş. Lütfen bilinçli olalım. Yaptıklarımızın farkına varalım. Bakın yani biz yokken doğa ne kadar güzel kendini belli etmiş. Yani bizim de bir sorumluluk var ve yerine getirmemiz gerektiğini düşünüyorum normale döndüğümüzde.
Evet. Kesinlikle.
Yeni normal dediğimizde zaten eskiden yaptığımız hataları yapmadan doğayla iç içe, onu koruyarak, kendimizi koruyarak,
Evet.
Daha bilinçli bireyler olarak hayatımıza devam edebiliyor olmak.
İnşallah.
Kesinlikle.
O zaman hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum. Şöyle coşkulu bir şekilde iyi bayramlar diyelim o zaman.
İyi bayramlar.
<laughs> İyi.
Herkese iyi bayramlar. Kocaman öpüyoruz.